Yeni bir videodan daha merhabalar arkadaşlar. Ee, Bugün size birazcık yaptığım gelişmeleri göstereceğim. İlk olarak en son hatırlıyorsunuz ki on level'da bıraktım ve on altı level'a geleceğim demiştim. Gördüğünüz gibi on altı level oldum. yirmi dokuz K param oldu ve normalde biliyorsunuz yirmi üç K gibi param vardı. Ama ben, e, gittim ve yirmi level'lık, e, Kroko, e, Krokotopia setini aldım. Siz de yirmi level'da bu isimdeki setleri alın ve yirmi level'da şöyle artı bir pip, e, artı bir pip gördüğünüz gibi böyle bir wand alın. Bunun dışında pek bir şey yapmanıza gerek yok. E, bir de deck alın tabii ki de. E, şöyle yaptım ilk olarak. E, bir arkadaşımdan yardım istedim. Beni yüksek seviye dungeonlarda bir iki defa yaptık ve direkt on altıncı seviye oldum. Hatta on yedi olmak üzereyim. Herhangi bir quest yapmadım gördüğünüz üzere. Sadece spellimi aldım. Hangi spellimi aldım? E, Sandstorm'umu aldım. Onun dışında biraz balık tuttum. E, iki tane falan Blackberry Jellyfish aldım. E, bu videoyu çekmemin sebebi de Balance spellimizi almak. E, bu spellimiz Balance Blade olacak. Balance Blade'imizi alacağız sizinle birlikte. Artık Balance Blade'imizi aldıktan sonra buradaki Enchant, Sharpened Blade'lerimizin birini açabiliriz. Çünkü onlarla birlikte o blade'leri artı on katıyoruz.
So, you feel you are ready for your next quest. Jolly good. To gain the spell will not be easy, but you will be greatly rewarded.
Bir sonraki görevin için hazırsın, hazır hissediyorsun. Bu büyüyü almak o kadar kolay olmayacak ama çok güzel bir şekilde ödüllendirileceksin.
In order to test your skills, you will need to demonstrate them in the towers of fire, ice, and storm.
Yeteneklerini test etmek için onları ateş, buz ve fırtına kulelerinde göstermen gerekiyor.
Return with a fire feather, an ice shard, and a storm scale. Be warned, this is not an easy task and will require lots of mana.
Diyor ki hepsinden bir parça getir bana. Evet.
Toodles!
Storm Tower hemen burada gelelim. Elementaller zaten bunlar.
You feel electricity build in the air.
Direkt girelim. Hemen bu görevimizi yapalım. Çok basit bir görev. Diyecektim ki üç yüz doksan beş canları var. Çok da basit değil bu arada. Bir el pas geçelim. Bakalım ne olacak. Evet, çok az bir canı kaldı. Diğerlerinin canı da aynıdır diye düşünüyorum. O yüzden sıkıntı yok. Power Pip geldi bu arada. Çok düşük bir şans var Power Pip gelmesinin. Birazcık bir sonraki bunları keserken bir sonraki video hakkında sizi bilgilendireyim. Bundan sonraki atacağım video, e, bahçe yani ga-, gardening ile ilgili olacak. Gardening'e başlayacağız.
E, tabii ki de bu erken seviyelerde başlamak zorunda değilsiniz buna.
You feel a cold wind fill the room, as if from the giants themselves.
Bunu hepsini o videoda anlatacağım. İzleyebilirsiniz. Hemen Ice Colossus'a da girelim. Bunun canı da aynı, evet. Aynı şekilde yapacağım. Bir Scorpion aslında evet. Şu an aklıma geldi diğer spellimizin olduğu ama. Bundan sonra ekleyelim. Gerçi max hasar vurduk, öldürdü. Biliyorsunuz ki bizim ayrıca artık bir nerededir o? Evet, Locust Swarm'ımız var. Bunu kullanabiliriz. Hemen son canavarı da keselim. Firecrow. Hemen Fire Tower burası.
You feel a wave of heat pass through you.
İçinden bir ısının geçtiğini hissediyorsun diyor. Şunun damage'ine bakar mısınız? dört yüz yirmi dört seksen. Harika. Pe pas geçelim bakalım eğer Fizzle çok güzel. Power Pip gelirse ki gelmedi. O zaman yani bir sonraki el öldürelim. Locust Swarm'u görelim. Zaten çok fazla bir şey vurmayacaktır bize. Şeyi düşünüyorum. Acaba pet yapmaya ne zaman başlasam? Evet, Locust Swarm'umuzu attık. Leprechaun diyecektim ki Goblin. Bu sayede onuncu değil, evet onuncu seviye spellimizi de görmüş olduk. Hasarını da görmüş olduk. Gayet düşük bir hasar aslında. Ama yeter. Ark bir için zaten çoğu zaman Enchantlı Sandstorm kullanacağız. Hemen quest'imizi verelim.
You have delivered all three of the requested items, thus proving your mastery. You are almost done with your quest.
İstenilen üç eşyayı da getirdin. Kendini ve ustalığını kanıtlayarak. Neredeyse bitti diyor ya. Aa, level atladık. Bu biraz kötü oldu. Level atlayacağımı düşünmedim. Enerjimi harcardım. Neyse.
Now, to finish your quest for your spell, you will need to travel to Triton Avenue with the reagents you have got.
Aslında düşünmeliydim.
Once you are nearby the upper level teleporter, you will be able to summon your balance minion.
Diyor ki topladığın eşyalarla Triton Avenue'ye git diyor. Ben hem gideyim balık tutayım o zaman. Ee, Triton Avenue'de de videoyu açarım. Evet, tekrardan girdim videoya. Yakınlaştığımız için hemen girdim.
Burada bakalım ne gelecek.
You notice something strange up ahead.
Garip bir şey hissediyorsun diyor. Bu da ne? Evet, Dryad Life spell'i ama.
Greetings, I am Priya, here to serve you.
Merhabalar, ben Priya. Sana hizmet etmek için buradayım.
To know balance, you must learn from the nature of can be strong like a towering oak, but when the need arises, it can gracefully bend in the wind to avoid breaking.
Dengeyi öğrenmek için ağaçların doğasını öğrenmen lazım. Tahta güçlü olabilir. Ama diyor ihtiyaç olunca diyor ha güzel bir şekilde rüzgarda kıvrılarak rüzgarda kıvrılabilir diyor. Hani kırılmaktan kaçınır diyor.
Trees may not be as strong as rock, but through time we can use our roots to break the heartiest of rock.
Ağaçlar bir kaya kadar kuvvetli olmayabilir.
Study what you see in nature and use it in your life.
Ama diyor biz zaman içinde köklerimizi kullanırız diyor kırmak için o kayayı. Ee, doğada ne gördüğünü çalış diyor ve bunu hayatında kullan diyor.
Be true and learn the lessons of nature.
Hakiki ol ve doğanın derslerini öğren.
Now go and speak these words only unto your mentor. Mina Koreo Jajuka.
Git ve şimdi bu kelimeleri ona söyle diyor. Gidip söyleyelim bakalım bize ne diyecek. Evet Arthur Bey.
So you were able to gather the power words from your minion? Jolly good. I would wager your minion was great and powerful.
Diyor ki minyonundan o güçlü sözleri alabildin yani diyor.
As you speak the words, the reagents.
Yes, you've done it. Good job. Balance Blade is a very powerful spell.
Balance Blade.
Use it for good and it will serve you well.
Sonunda Balance Blade. İşte bu. İki tane koyuyorum. Neden mi? Bir tane Sharpened Blade ile artı otuz beş oluyor. Bir tanesi de artı yirmi beş oluyor. İkisi stackleniyor. Ki ileride bir de bunun artı yirmisi gelecek. Yani bu demek oluyor ki tam dört tane artımız olabilir demek. Evet, videoyu burada bitireceğim. Sadece spellimizi aldım. Biraz balık tuttum bu arada. Tuttuğum balıklar sonucunda da üç tane Blackberry Jellyfish'im oldu. Bunları da hatta şu an gidip satalım. Orada yine balıkçıda bitirelim videomuzu. Bir sürü de oy-, oyuncu var. Gece gece şu an saat on iki. Hemen sell your fish. üç tanesini satalım. on yedi K para geldi. kırk yedi K paramız var. Bu ne demek? Per-, Permanent Mount'larda hmm, güzel mountlar gelmiş bu arada. Bu çok güzel ya. Evet, Permanent Mount'larda tabii ki de bizim mountlarımız.
Royal Lions'lar. Ben bunu yok. Ben Bengal Tiger alacağım bu arada. doksan K gold'umuz. Yani son kırk beş K gold'umuz bunu alabilmek için. Bence gayet güzel. Şu an yani düşünebilir misiniz? on yedi leveliz ve bu kadar paramız var. Ki bunun daha da fazlası vardı ve ben yaklaşık yirmi K'yı gear için harcadım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.